Hastamıza burun dolgusu yapıyoruz. Burun dolgusu yapılmaya başladığından beri cerrahlar belki bize kızacak ama burun ameliyatı sayısı azaldı. Çünkü burun dolgusuyla çok kısa sürede az ürün kullanarak etkili bir sonuç elde ediyoruz. Tabii nefes alma problemi falan varsa mutlaka onu cerrahiye yönlendirmek lazım. Ama sadece estetik açıdan uygun ise burnu, hastamıza burun dolgusu yapabiliyoruz. Burun ucuna hafif bir kanülle önce bir nokta açıyoruz. Bir iğne ile açıyoruz pardon. Sonra kanülle yapıyoruz dolguyu. Yani kanül ne demek? Ucu künt, sivri olmayan bir şey. Bundan dolayı damar hasarı verme ve yaralama ihtimali çok çok düşük olan bir şey. Güvenli alanı, güvenli aralığı yüksek olan bir şey. Burun ucuna ve eksik olan noktaya 0.2 cc veriyoruz her seferinde. Daha fazla dolgu vermiyoruz. Az az yavaş yavaş ilerliyoruz ki çok abartı olmasın diye. Videonun sonunda önce sonra görselini de paylaşacağım. Uç kısmını kaldırmayı amaçlıyoruz. Çok da fazla vermiyoruz ki tehlikeli bir şey olmasın diye. Bu kadarla bile 0.2 cc ile bile ciddi fark oluyor. Burun ucundaki yukarı doğru kalkmayı eylem yaklaşırsa şöyle şuradan gösterelim. Burun ucuna verdiğimiz dolguyla bu aşağı doğru olan burun yukarı doğru kalktı.